olsan ay kap kara olur gamda Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun Etme Bizim dudağımız kurusel kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri, o şekerle sen beni diyorsun, etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun, etme. mı bulaşan gözüm güzelliğinin Adı Değer Hırsızlık Ediyorsun Etme İsyan Et Ey Arkadaşım Söz Söyleyecek An Değil Aşkın Baygınlığıyla Ne Meşk Ediyorsun Etme